Merhaba sevgili Oğlak Burçları, yükselen ve Ay Burcu Oğlak olan sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Yine önümüzdeki günler için duyman gereken önemli mesajlar neler? Hemen bakalım arkadaşlar. Oğlak Burçlarını neler bekliyor olabilir? Evet. Bölünme diyebiliriz arkadaşlar bunu. Aslında bir nevi kule kartının karşılığı bu. Hemen bakalım o yüzden. Büyük Arkana. Aziz. Büyük Arkana İmparator. Tamam, burada şey var. Sevgili Oğlak Burçları. Bir kere 3 tane büyük arkanamız var. Çok çok önemli. Burada sanki şey var sevgili Oğlak Burçları. Özellikle bu otorite konumundaki kişi ya da kişilerle ilgili olabilmekle birlikte seni belli bir takım böyle bir baskı altında tutan gelenekler olabilir, kurallar bütünü olabilir, atalar, dedeler dediğimiz kişilerle ilgili olabilir. Sen böyle bir öğretici pozisyondaki kişiler olabilir. Sanki burada bir bozulma var ya. Yani burayla ilgili sen başka bir yere doğru gidiyorsun. Anlatabildim mi? Ve örnek veriyorum, hayatının kontrolünü elinden alan insanlara karşı, hatta böyle bir tanıdığınız ya da siz yani bir şekilde bir ceza durumunuz varsa aldığınız, oradan bir özgürleşme dahi olabilir bu. Öncelikle onu da söyleyeyim, bir hapisten çıkmışlık vesaire böyle bir durum dahi olabilir ama tabii ki bunlar çok spesifik örnekler. Burada dediğim gibi belli bir takım kalıplar var ama bu kalıplar sanki sen başka bir şeye gitmek istiyorsun. Bu hayat bana göre değil. Bu gelenekler bana göre değil. Bir otorite figürünü tanımıyorum. Böyle bir uzaklaşmam var gibi sevgili oğlaklar. Hemen bir kart alacağım arkadaşlar. Azize. Sanki kendi otoriteni kendi içinde sağlayabilmekle ilgili. Boyun eğmemek diyebilirsin, buna zincirlerinden kurtulmak dersin. Yok beni burada kısıtlayamazsın, bana bunu zorla yaptıramazsın. Böyle bir isyanla beraber sanki bir şeyi dağıtıyorsun sen ya. Artık ne bileyim ayakta tutmak vesaire için uğraşmıyorsun gibi. Bakar mısın? Değnek konusu kart. Çünkü bu senin üstünde yük, baskı, strese sebep oluyor. Ve sen diyorsun ki yetti artık be. Hani senin hükümdarlığın altında mı olacağım ben sürekli? Buna benzer bir enerji. Anlatabildim mi arkadaşlar? Bu bir baba figürüne karşı olabilir, bir kuruma karşı olabilir. Bir şeyden sen bir yükünden bir özgürleşiyorsun. Bitiyor artık, o dağılıyor gibi. Ve sen hedefe doğru ve kendi otoritene doğru ilerliyorsun sanki. Tabii ki bunu yaşama senaryonuz dediğim gibi farklılık gösterir ama böyle bir ani bir parçalanma ve senin olabildiğince oradan uzaklaşman ve rahatlaman var sanki. Böyle bir süreç arkadaşlar. Hemen şöyle bakalım, devam edelim. Kılıç beşlisi, kupa yedilisi, Büyük arkana aşıklar. Şimdi burada tabii ki bu kimin birçoğunuz için insan ilişkileriyle ilgili olabilir. Sevdiğimiz, değer verdiğimiz, kiminiz için aşkı da içinde barındırıyor olabilir. Buraya karşı tarafta bir özellikle bir gurur, bir ego meselesi var gibi gözüküyor. Önce bir kupa yedilisini alacağım arkadaşlar. Kılıç kralı. Oraya da alıyorum. Yani pardon, kılıç beşlisini de alıyorum orası derken. Tılsım üçlüsü. Ben burada şunu çok direkt gelen enerjiyi ben size söyleyeyim sevgili oğlaklar. Bu ailenden biri olabilir, partner, partner adayın olabilir, tamam mı? Aranda sevgi bağı olan biri. Ya da bu şeye mesela bir ortağın var, sadece sen emek veriyorsun. Sadece sen elinden geleni yapıyorsun. Hep sen verici olmuşsun. Daha çok duygusal bakmışsın vesaire vesaire. Ve karşındaki kişi belki de ya şımardıkça şımardı ya bir şey ego yapıyor böyle. Mesela haksız olduğu halde gelip özür dilemiyor gibi ya da bir şeyde inat ediyor gibi. Ve sen de Allah Allah ne yapacağım diyorsun. Bir seçim, bir tercih, bir şey yapman lazım. Ve sen diyorsun ki duygularımın seninle bağım ne kadar derin olursa olsun ya da ne kadar önemli olursa olsun üst sırayla bağlantılı konu dahi olabilir. Ama ben burayı yine kendi içinde yorumlayacağım sevgili oğlaklar. Duygularının mantığının önüne geçmesine izin vermemek gibi bir sanki kararlılığa doğru ilerleyeceksin. Anlatabildim mi? Ben senin şımarıklığını çekemem. Ben senin egonu çekemem. Ben senin tribini çekemem. Ben senin sürekli kavga ettiğimizde üste çıkmanı çekemem. Neyse artık. Bu kişiyi anlatabildim mi? Sen de verici olmalısın. Sen de alttan almalısın. Sen de çabalamalısın. Çabalamak, çabalamalısın. Evet, doğru söyledim herhalde. Böyle bir tavrınız olacak sanki. Sanki seni duygusal anlamda manipüle etmesine izin vermeyeceksin. Biri ya da birilerinin. Ama bunlar dediğim gibi hayatında bak iş arkadaşların dahi olabilir. Ya şunu sen yapıversene ya, benim çok işim var der, gider kahve içmeye, sigara içmeye. <laughs> Anlatabildim mi arkadaşlar? Buna benzer bir durum sanki burada var.
Sen kolay kolay bunu bir kenara atmak da istemiyorsun ama önümüzdeki günlerde dediğim gibi duygularının mantığının önüne geçmesine izin vermeyeceksin. Ve bu kişi ya da kişiler her kimse bu tavrı görecekler, biliyor musun? Senin buradaki blöfünü görecekler sevgili Oğlak burçları ve daha yapıcı, daha işbirlikçi olma yolunda açıkçası adım atabilirler. Sana gelebilirler, hatalarını kabul edebilirler. Aa, bu sefer gerçekten kızdı, fazla zorlamayayım diyebilirler. Anlatabildim mi? Böyle bir enerji. Sen diyeceksin ki bunun korunmasını istiyorsan ya da aramızın iyi olmasını istiyorsan, anlatabildim mi? Sen de bir şeyler yapmalısın. Ve bu kişi tıpış tıpış yapıyor bunu. Kişi ya da kişiler. Böyle bir enerji. Hemen aşıklara bir kart alalım. Ay Allah'ım ya Rabbim, karıştırabilirsem arkadaşlar. Değnek beşlisi. Bak, bu sefer alttan alan ben olmayacağım. Bu sefer hakkımı savunacağım. Bu sefer ben aman onu kaybetmeyeyim korkusuyla bak ellerimi birleştirmeye hazırım. Tamam ama kavgaya da hazırım. İtiraz ettiğim şeyler de var. 4 ve 5 sayıları özellikle önemli arkadaşlar. Ve ben senin bu tavrının karşı taraf tarafından iyi okunabileceğini düşünüyorum. Ve şuna bir son vermek üzere gelme ihtimali var. Daha katkı sağlayıcı, daha orta yol bulucu bir enerjiyle gelebilir sevgili oğlaklar. Üçüncü sıraya bakalım. Kupa ikilisi, büyük arkana güneş, büyük arkana güç. Burada senin için çok önemli bir konu var. Ki bu da insan ilişkileriyle ilgili yine olabilir. Partner, partner adayıyla ilgili olma olasılığı var. Çok sevdiğin, değer verdiğin biriyle ilgili olma olasılığı da var. Fakat burada yaşanan bir takım zorluklar, güçlükler var gibi gözüküyor sevgili oğlaklar. Yine aşağıdaki sıra gibi birebir de karşındaki kişinin tavrından da kaynaklanıyor olabilir bu. Ya da kiminiz için bir noktada hayır ikiniz de örnek veriyorum birbirinize atıyorum. Bu bir aşk meselesi ise seviyorsunuzdur. İkiniz de değer veriyorsunuzdur. Ama ilişkinizi etkileyen dışsal bir takım zorluklar vardır. Her halükarda bir zorluk var gibi gözüküyor. Ben burada bu zorlukların aşılacağını ve bu ilişkinin bir mutluluk ve bir güneş enerjisine ulaşacağını, bir kavuşmak ya da aradaki pürüzlerin giderilmesi ya da birlikte o zorlukların aşılabileceği bir döneme girebileceğinizi düşünüyorum sevgili Oğlak burçları. Fakat burada şöyle bir şey var. Eğer bu aranızdaki zorluklar güç yani atlatılması gereken, sakin limanlara çıkılması gereken zorluklar bizzat karşınızdaki kişiden kaynaklanıyorsa, onun anlayışsızlığından, aşağıdaki gibi belki bencilliğinden, egosundan eğer kaynaklanıyorsa da burada bu durumu sen kazanıyorsun, biliyor musun?
Ve aşağıdaki sırayla ilgili bağlantılı olma olasılığı çok yüksek. Bu kişi, ben aynı mesele olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Burada senin tırnak içerisinde gururun, egon, ışığının parıldaması, senin dediğinin olması, senin dediğin yola bu ilişkinin ya da karşındaki kişinin gelmesi gibi durum var. 6 sayısı önemli. Bak, kupa ikilisi, aşıklar el ele. Hareket etmek 6, büyük arkana aşıklar 6. Güneş kartı aslında direkt egoyu anlatmaz ama kendi içinde egoyu ve imajı anlatır ve güç kartı. Dolayısıyla ben bu konuların bağlantılı olduğunu düşünüyorum. Burada bir kişi var. Dediğim gibi senin için önemli ama buraya bir gökkuşağının gelmesini istiyorsan sen bir şeyler yapmalısın. Güçlü bir duruş ve tavrın oluyor sanki net. Ve ben buradan bu istediğini alacağını düşünüyorum. Ya da ortada bir sorun varsa ve bununla ilgili hep sen mücadele ediyorsan bu sefer topu karşı tarafa bırakacaksın. Sen hallet. Bu sefer ben bir şey yapmayacağım diyeceksin. Daha mantıklı hareket edeceksin. Onda bir şeyler yapması gerekiyor vesaire şeklinde. Ve bu kişi o tıpış tıpış onu yapacak. Ve bu kişinin senin tavrın sebebiyle bu kişinin tavrı değişiyor gibi. Ve bu ilişki daha sorunların aşıldığı, daha huzurlu ama en başta senin kazandığın bir enerjiye doğru gidiyor gibi. Umarım anlatabilmişimdir sevgili oğlaklar. Ben iki sıranın bağlantılı olduğunu düşünüyorum. Sondan bir önceki sıraya bakalım. 5 sayısı önemli. Bak, kılıçası, kupa şövalyesi, büyük arkana kader çarkı. Şimdi burada senin yine bak çok istediğin ama gerçekten zorlu, belki de çatışmaların, münakaşaların, rekabetlerin olduğu bir şey var. Hatta zaman zaman kendini yenilmiş dahi hissetmiş, hissediyor olabilirsin. Zorlu bir mücadele, tamam mı? Ama bu işe gönlünü vermişsin. Tamam mı sevgili oğlaklar? Ve burada kader çarkı da seni destekleyecek. Ve bu gönül artı kader çarkının birleşmesiyle sen bu mücadeleyi kazanacaksın önümüzdeki günlerde. Anlatabildim mi? Yani buna hem bir şeyi manifest etmek hem de yolunda bulunmak diyebilirsin. Sen evet gönül dedim ya, canla başla buraya bir gönlünü veriyorsun. Ama enerjiler de seni karşılığında destekliyor gibi. Bu konuyla ilgili şanslı bir sürece giriyorsun sanki. Ve bu mücadeleye, bu yenik hissettiğin ya da zorlu hissettiğin bu rekabet, kavga, savaş her neyse orayla ilgili bir zafer geliyor. Sevgili oğlaklar, kaderin de desteklemesiyle. Hemen bir kart alacağım. Kılıçasını.
Kılıç dörtlüsü. 4 ve 5 sayıları önemli arkadaşlar. Yani burada şöyle söyleyebilirim. Verilecek olan ya da çıkılacak olan karar her neyse senin lehine sonuçlanacak. Anlatabildim mi? Mesela şöyle düşün. Birçok rakibin var. Bir iş yerine girmeye çalışıyorsun. Rakipleri nasıl yeneceksin? Ama çok gönlünü koymuşsun buraya, enerjini koymuşsun, yolunda bulunmuşsun vesaire. Karar verici merciler senin lehine karar verecek. Anlatabildim mi? Eğer bu biri ya da birileriyle birebir de bir münakaşa tartışmaysa da karşıdaki kişiler oturup şöyle bir düşünecekler ve senden yana hak verecekler. Böyle bir süreç ama dediğim gibi burada zafer kazanıyorsun ama bu zafer kazanmanda şansın, kaderin, ilahi gücün seni desteklemesinde çok büyük katkısı var sevgili oğlaklar. Her halükarda bu savaşı kazanıyorsun. Son sıraya bakalım. Değnek dörtlüsü, tılsım yedilisi. Şimdi bu bir yolda yapılan fedakarlıkları bize anlatıyor. Sevgili oğlaklar, fedakarlığımızı yapmışız. Şimdi karşı taraftan bunun karşılığını bekliyoruz. Sanki şöyle düşün. Çok çalıştım, çok gençliğimden, zamanımdan fedakarlık yaptım ama sonunda o istediğimi elde ettim. Böyle bir sürece doğru güçlü, bağımsız, tek, kendi ayakları üzerinde duran, değeri bilinen, görünen bir enerjiye doğru sanki ilerleyeceksin. Çok çalıştım, gece gündüz çalıştım. Çok şükür sınav sonucum istediğim gibi çıktı. Buna benzer bir enerji, yapılan fedakarlıkların karşılığını aldığın, ki tedirgin bir bekleyişin var ama bunun karşılığını alacaksın sevgili oğlaklar. Hemen bir kart alalım. Önce değnek dörtlüsünü alıyorum. Sonunda bir kutlama bekliyor seni. Bakar mısın? Büyük arkana yıldız. Bu kadar olabilir. Sonunda bir kutlama bekliyor seni dedik. Değnek dörtlüsü çünkü o temeli oluşturma ve o kutlamayı hak etmeyi bize anlatır, elde etmeyi. O çok istediğin şeyle bakın, ellerin kavuşuyor. Görüyor musun? Fedakarlıklarının karşılığını yıldızla alıyorsun. Bir hayalin gerçekleşiyor senin sevgili oğlaklar. Tılsım dokuzlusunu alacağım.
Büyük arkana asılan adam. Aynı kart. Çok büyük bir şekilde sevgili oğlaklar önümüzdeki günlerde bir konuyla ilgili yaptığın fedakarlık her neyse, neyle ilgili tırnak içerisinde o süre zarfında kendini kurban etmek zorunda kaldıysan onun karşılığını alıyorsun, onun ödülünü alıyorsun önümüzdeki günlerde. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.